İftira atıyorsa eğer ben bildiği halde, yani her şeyi bildiği halde bana
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan olayıyla ilgili acı haber az önce geldi. Arkadaşlar, Şükür Türkan 10 yıl geçmesinden sonra bugün sabah saatlerinde bulundu arkadaşlar. Ve Fatma Erdem her şeyi itiraf ederek cinayeti aydınlanması için adeta ışık oldu. Arkadaşlar, biliyorsunuz Mustafa Erdem ve Fatma Erdem sürekli kavga ediyorlar ve Şükür Türkan'ı cinayetini birbirlerine atmaya çalışıyorlardı. Fakat suçlu burada Fatma Erdem mi, Mustafa Erdem mi? İşte bunu şu anda bilemiyoruz. Fakat Fatma Erdem'in yaptığı itiraf her şeyi ortaya çıkardı. Hatta Mustafa Erdem bile gözyaşlarına hakim olamadı arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.